Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM on yedi Mayıs yani bu salı günü gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. İlk sırada Marmara Birlik Alaca siyah zeytin bir kiloluk kırk üç lira. Tariş'ten pekmez çeşitleri var, bin üç yüz gramlık kavanozlar kırk lira. Beşler dana kangal sucuk beş yüz gramlık kutu kırk sekiz lira. Sek markasından da tereyağı olacak bir kilogramlık paketler yüz lira. Cem'den yeşil zeytin çeşitleri bir kilogramlık cam kavanozlar otuz üç lira. Tek Süt markasından tam yağlı tost peyniri olacak altı yüz gramlık paket kırk beş lira. Orkide marka kova margarin var dokuz yüz elli gram elli lira. Anavarza baldan da keven ve kekik balı olacak iki yüz yirmi gramlık yirmi üç lira. Serel marka tahin geliyor bir kiloluk elli lira. Tam yağlı taze beyaz peynir Kaanlar markasından dokuz yüz gram altmış lira. Dana Macar salam olacak yüz on gramlık paket on üç lira. Hindi kokteyl sosis de var yine Polonez marka üç yüz gram on sekiz lira. Süt reçeli çeşitleri de gelecek iki yüz yetmiş gramlık paketler on yedi lira. Heinz marka sos çeşitleri var iki yüz elli iki yüz otuz gramlık şişeler on beş lira. Namet piliç füme var yüz elli gramlık paket on iki lira. Aknaz Gurme olgunlaştırılmış tam yağlı inek beyaz peyniri de olacak beş yüz gramlık otuz yedi lira. Yine Sek'ten rulo kaymak var yüz elli gram on sekiz lira. Kellogg's Gurme çikolatalı Hindistan cevizli pirinç gevreği var üç yüz gram yirmi beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün marketlerin, markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Aknaz Gurme'den İzmir tulum peyniri de olacak iki yüz elli gram yirmi üç lira. Yuva marka kolay hamur mayası otuz beş gram dört lira. Mini baget ekmek var Ekmecik'ten onlu paket on üç lira. Süperfresh'ten de patates kroket olacak dört yüz elli gram on iki lira. Şekersiz çikolatalı fıstık ezmesi Performans markasından on dokuz lira. Cupido'dan çocuklar için granola çeşitleri yirmi iki lira. Akdo'dan fıstık ve kakaolu dondurma var beş yüz gram otuz lira. Sade dondurma da olacak yirmi beş lira. Performans'tan hamsi yüz on gram on beş lira. Şekerli vanilin var Sanita'dan iki yüz elli gramlık paket on sekiz lira. Aynı şekilde hamur kabartma tozu da olacak üç yüz seksen gram on sekiz lira. Performans marka ton balığı var iki tane yüz elli gram otuz yedi lira. Burcu'dan sos çeşitleri üç yüz gram her biri dokuz lira. Eker'den kefir, elma ve tarçınlı altı lira. Performans'tan yüksek proteinli kakaolu fındık kreması var kırk lira. Basmati pirinç olacak yine Performans marka bir kiloluk yirmi yedi elli. Fıstık ezmesi de gelecek üç yüz yirmi gram yirmi lira. Yüksek proteinli makarna sosları dört yüz yetmiş gram yirmi iki lira. Ketçap mayonez ikili set yirmi lira.
Yüksek kafeinli filtre kahveler yüz gramlık paketler on sekiz lira. Şeker ilavesiz bitter çikolata var seksen gram on üç lira. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gram on iki elli. Meyve topları çeşitleri olacak doksan altı gram on lira. Hurma topları da var yine dolgulu ürünler on lira. Multivitaminli şekersiz içecek bir litre altı elli. Kutu içecek de var multivitaminli beş lira. Yüksek protein barlar olacak elli gram on lira. Kolajen bar çeşitleri de olacak yine altı lira. Çocuk meyve barları olacak dört elli. Nohut cipsi çeşitleri altı lira. Pirinç patlağı da gelecek seksen gram beş elli. Evet arkadaşlar, BİM bu şekilde olacak. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.